Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, sadece insan değil bütün canlıların, hatta bütün bitkilerin varlığı suyla mümkün. Suyla var olmuş ve suyla varlıklarını devam ettirmektedirler. İnsan su olmadığı zaman 3 veya 5 gün yaşayabilir. Hemen onun ötesinde insan helak olur gider. Su vermediğimiz çiçeklerimiz, güllerimiz nasıl soluyor? Belli bir zaman sonra nasıl ki kupkuru oluyorlarsa, bu bütün bitkiler ve bütün canlılar için de geçerlidir. Kardeşlerim, <clears throat> sadece suyu değil bütün rızıklarımızı veren Allah'tır Celle Celaluhu. Yani suyun hazinesi Allah'ın rahmetidir. Nasıl ki hiçbir şey karşılıksız olmuyor. Dolayısıyla su da karşılıksız olmaz. Evet, sahip olduğumuz hiçbir nimet de karşılıksız olmaz. Eğer biz karşılığını verirsek, eğer biz onun ücretini verirsek, Allah Celle Celaluhu bize bütün nimetleri gibi suyun da hazinelerinin kapılarını sonuna kadar açacaktır. Gökler apaçık aslında. Göğün altında bir kapak yok. İstediği zaman bulutlar hemen gelmeye hazır. Ama önemli olan onu hak etmektir. İşçi çalışmadan işverenden maaş alma hakkına sahip değildir. Memur çalışmadan devletten bir hak almaya sahip değildir. Talebe dersine çalışmadan, bilmeden, etmeden not almaya sahip değildir. Not almayı hak etmez. Bir arabaya yakıt koymasanız o araba sizi taşımaz. Bir merkebe, bir bineye saman vermeseniz, su içirmeseniz o sizi taşıyacak mecali bulamaz. Bir evlat bile ebeveynine karşı itaatkar olduğu, onların göz aydınlığı olduğu oranda onlardan ihsan görür. İşte kardeşlerim, bizler de Allah'ın kulları olarak Allah'a kulluğun hakkını nedenli verirsek, Nedenli taatımızı, ibadetimizi yaparsak, ne kadar daha çok tövbe, istiğfar, dua ve zikrullah'ta bulunursak o denli bütün nimetlerin yanında suyu da hak etmiş oluruz. Bu sebeple kardeşlerim, evet, yağmur duasına çıkmak önemlidir. Ama yağmur duası kuru kuru sözlerden ibaret değildir. Dua edelim. Yaptığımız her duanın Allah'ın izniyle etkisi vardır. Yaptığımız her duanın, her zikrin, tövbenin, istiğfarın, Kur'an okumanın, camide secdeye varmanın hep etkisi vardır. Ama bakınız, fıkıh kitaplarını açıp bakın. Yağmur duasına nasıl gidilir? Fıkıh kitapları şöyle anlatır. İmam 3-5 gün önceden cemaate der ki, cemaat, falanca gün falanca vakitte yağmur duasına çıkacağız. Bunun öncesinde 3 gün öncesinden tövbe istiğfarı çoğaltalım. Sadakayı, hayrı hasenatı çoğaltalım. Borçlu olanlar mümkünse borçlarını ödesin. Kırgın küskün olanlar barışsın, birbirleriyle helallaşsınlar. Bu zaman içerisinde 3 gün öncesinden gündüzleri oruç, geceleri mümkünse teheccüdle Allah'a yalvaralım, yakaralım, dua edelim. Bunun benzeri taat ve ibadetleri çoğaltalım. Ondan sonra özellikle tövbe istiğfar. Tövbe istiğfarı çoğaltalım. Ondan sonra yağmur duasına çıkacağız. Sahabeler genelde bunu böyle uyguladılar. Tabi'in, tebe-i tabi'in ve bu işi bilen salih müminler bunu hep böyle uyguladılar. Şimdi biz yağmur duasının bile hakkını vermiyoruz, veremiyoruz. Bu sebeple kardeşlerim, bari günlük hayatımızda bu gerekenleri çoğaltalım, yapalım ki Rabbimiz bize rahmet kapılarını açsın. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'ın döneminde kıtlık olunca, kuraklık olunca yağmur duası dediler. Gereken hazırlıklar yapıldı ve çıktılar. Ömer radıyallahu anh başladı: Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah azim. Ellezî la ilahe illâhu el hayyul kayyum, estağfirullah. Ey cemaat, siz de istiğfar edin. Allah'a tövbe edin, Allah'tan mağfiret dileyin. Dediler ki, Ya emir el müminin, hani biz yağmur duasına gelmiştik, bir de yağmur duası. En güzel yağmur duası istiğfardır dedi. Allah Celle Celaluhu bizden yağmuru kesiyorsa günahlarımızdandır. Rabbimize pişmanlığımızı arz edip, günahları terk edip onlardan temizlendiğimiz zaman Allah bize rahmetini gönderecektir dedi. Ve o anda yağmur yağmaya başladı. Nice kereler sahabeler hep böyle yaptılar ve yağmur yağmaya devam etti. Kardeşlerim, <clears throat> gelin kendimize görev edinelim. En az günde 100 defa estağfirullah diyelim. Ama bunu bugünlerde çoğaltalım. 1000'e çıkartalım, daha ötesine çıkartalım. Günde 100 defa la ilahe illallah diyelim. Günde 100 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber diyelim. Günde 100 defa Resulullah Aleyhisselam'a salat ve selam edelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Günde 100 defa Hazreti Yunus'un dediği gibi La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Evet, hiçbir ilah yok, sadece sen varsın ey Rabbim, ben sana iman ettim, sana iman ediyorum. Ben zalimlerden oldum. Ben nefsime zulmettim. Ben sana isyan ettim, farkındayım ama itiraf ederek huzuruna geldim. Ne olur beni affeyle. Benim günahlarımdan dolayı masum yavruları, pirifani ihtiyarları, hayvanları cezalandırma. Bitkileri, ağaçları, gülleri, çiçekleri cezalandırma Allah'ım. Bize rahmet kapılarını aç. Bize göğün kapılarını, bize rahmet hazinelerinin kapılarını aç ya Rabbi diyerek ona yalvarmak. Bu ve bunun benzeri. <coughs> Kur'an-ı Kerim'de nice dualar var. Bu duaları çoğaltalım kardeşlerim. Kardeşlerim, dünya kurulalı beri yeryüzünden aynı miktarda su göğe çıkıyor ve aynı miktarda su tekrar yere iniyor. Yeryüzü kurulalı beri her gün dünyamızdan belli bir miktarda su, eğer kaç milyon tonsa aynı miktar su buharlaşıp göğe çıkıyor. Ve aynı miktarda su da tekrar yere iniyor.
Allah'ın verdiğinde aslında bir değişiklik yok. Allah yağdırmıyor değil. Yağdırıyor ama nereye yağdırıyor? Nasıl yağdırıyor? Eğer biz nimetin hakkını verirsek o bulutları, rüzgarları vasıtasıyla bizim bağlarımıza, bostanlarımıza, bahçelerimize, tarlalarımıza yönlendiriyor. Bizim barajlarımızda depolanacak su olarak gönderiyor. Değilse denizden havalandığı gibi tekrar denize indiriyor. Ya da bir yere 3 ayda yağacak yağmuru bir günde indiriyor. Oraya felaket oluyor, perişan ediyor. Onun dışındaki onlarca yer de kuraklıktan kırılıyor. Budur. Allah demiyor mu siz şükrederseniz ben arttırırım. Eğer nankörlük ederseniz benim azabım şiddetlidir diyor. Şimdi bilim adamları çıkıyorlar, şunu konuşuyorlar, bunu konuşuyorlar. Efendim biz atmosfere tebeşir tozu salalım da işte küresel ısınmayı durduralım, şöyle olur böyle olur. Vay bilmem yağmur bombası patlatalım, bilmem ne olur, ne yapalım. Ne biçim şeyler bunlar? Bunlar hiç ayet hadis okumuyor mu? Hiç düşünmüyor mu? Hiç tefekkür etmiyor mu? Kainatın bir sahibi var ve bu kainatın sahibi bir düzen koymuş. Kainattaki bütün zerreden küreye düzene tabi, her şey düzene tabi. İnsanoğlu isyan edip duruyor. Dengeyi bozuyor. Ekolojik dengeyi bozuyor. Nesli ve ekini ifsad ediyor, bozgunculuk yapıyor. Bütün tohumları hibrit tohum bilmem GDO'lu tohum haline getiriyor. Bu nankörlükler nereye kadar? Haramı işliyor, harama bakıyor, haramı içiyor, haramı yiyor. Secde etmiyor, namaz kılmıyor vesaire vesaire. Kardeşlerim, Allah için bila teşbih bir düşünün. Eğer biz bu kainatın sahibi olsaydık ve şu insanlar da bizim kulumuz olsaydı, 7,5 milyarın içerisinden 4'te 3'ü küfre, şirke inatla devam etseydi, geri kalan çeyreği de iman etmiş ama kimlik Müslümanı. Dini İslam yazıyor o kadar. Biz o zaman bu insanlara bolca nimet yağdırır mıydık? Bolca rahmet, bolca yağmur yağdırır mıydık? Yani kardeşlerim, kısacası Allah'ın bize göklerin ve yerlerin hazinelerini açmaları için yeniden ona dönmek zorundayız. Yeniden ona teslim olmak zorundayız. Günahlarımıza tövbe etmek, Ona taatın, ibadetin hakkını vermek zorundayız. Kardeşlerim, bakınız en çok su denizlerden yükseliyor değil mi? Yeniden eğer Allah'ın rahmeti, Allah'ın tasarrufu olmasa onun yeniden denizlere geri dökülmesi gerekirdi değil mi? Ne diyorlar? Buharlaşıyor, çıkıyor, soğuk tabakayla buluşunca tekrar su olup geri dönüyor. Ama nasıl oluyor? Binlerce ton kütleler halinde, bulutlar halinde orada duruyor. Emir bekliyor. Allahu Teala görevli meleklere gereken talimatı vermiş. Melekler rüzgarlar vasıtasıyla eğer kullar şükrederlerse onların üzerine rahmet rahmet inecek yağmurlar olarak indiriyor. Değilse neler oluyor, neler oluyor değil mi kardeşlerim? Ayrıca <clears throat> Allah Celle Celaluhu eğer bu yağdırdıkları yağmuru, karı, doluyu tane tane değil de kütleler halinde, mesela 1 ton, 3 ton, 5 ton, 10 ton, 100 ton şeklinde üstümüze bırakıverseydi o zaman ne olurdu değil mi? Yani kısacası kardeşlerim, biz ne kadar Allah'a şükredersek o kadar Allah bize nimetini verecektir. Bir de önemli bir konu da kardeşlerim, parasını ben veriyorum, istediğim gibi kullanırım havasına girmek yok. Bütün sular insanlığın ortak malıdır. Allah'ın nimetidir. İster abdest alırken, ister dişimizi fırçalarken, ister duş alırken, ister arabamızı, elbisemizi yıkarken suyu israf etmemek bundan sonra bizim günlük görevimiz olmalıdır. İsraf etmemeli ve israf edenleri kesinlikle uyarmalıyız. Kardeşlerim, su israf edenler dünyada susuzluktan ölenlerin günahına ortaktır. Yiyecek israf edenler 5 yıldızlı otellerde orada burada tencere, tabak dolu dolu yemekleri, tonlarca yemekleri dökenler dünyada açlıktan ölenlerin günahlarına ortaktırlar. Ekmek bayatladı diye yemeyen, yemek ertesi güne kaldı diye çöpe atan ya da tabağındaki artan yemeğini çöpe atanlar açlıktan ölen mazlumların günahlarına ortaktır. Kısacası kardeşlerim, biz şükredersek Allah'ın yanında su boldur.